Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Devran Kaya'nın velisiyim.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Hocam, Devran Kaya sizin derslerinizden hep sıfır almış.
Evet.
Tamam da bunun nedeni ne?
Çünkü Devran derslerde uyuyor ve sınav kağıdını hep boş veriyor.
Şimdi hocam, sınav kağıdına bu çocuk hiç ismini de mi yazmıyor?
Beyefendi, ismimiz puan vermiyoruz.
Tamam hocam, isme puan vermiyorsunuz da sıfır yok demek. Bu çocuk sınıfta yok muydu?
Var.
Tamam anladım da hocam, şimdi buna baktığın zaman öbür derslerden edebiyattan 60 almış, bedenden 100 almış, fizikten 80 almış, 40 almış, 70 almış, 50 almış. Sadece sizin dersinizden sıfır almış.
Beyefendi, ben derse giriyorum, dersimi anlatıyorum. Ders notlarını alan alır, uyumak isteyen uyur. 40 dakika sonra ben çıkar giderim. Sorumluluk onlara ait.
Vallahi hocam siz de haklısınız. Siz öğretmenliği sadece devletten maaş alarak düşünüyorsanız haklısınız. Devran'a söyleyeceğim. Bundan sonra sizin derslerinize girmesin. Nasıl olsa sıfır alıyor. Bari sınıfa girmeden sıfır alsın.